Merhaba. Bu ikinci inceleme videom olacak. Evet, karşınızda baba bir kulaklık. Klipsch. Şuna bak ya. Klipsch abi. Klipsch. Yani Klipsch ne kadar tatlı, ne kadar böyle cool bir isim değil mi? T2 True Wireless. T5 2 True Wireless. Bu Klipsch'in ikinci TWS modeli kablosuz kulaklık diyelim. Ve evet, gördüğünüz gibi kutunun ilk izlenim bu. Hemen şöyle biraz çevireyim ve özelliklerini okumaya başlıyorum. Şöyle yakından tutayım. Toz ve su geçirgenliği, geçirmezliği IP67'si sertifikası var. Ve patentli oval şekilli kulaklık silikonları var. Çok fena bir şekilde konforlu ve kulağınıza çok güzel bir şekilde oturduğunu iddia ediyorlar arkadaşlar. Gerçek konfor, gerçek performans, gerçek bağımsızlık ve gerçek sen. <laughs> Sizi gidi kapitalistler size. Evet, tabii ki de efsane, detaylı, dinamik Klipsch sesi diyor adam. Tabii bunu açıklayacağım. Kutuyu ben daha şimdi açmayacağım. Açmadım daha doğrusu, bu inceleme için bir daha açıyormuş gibi yapacağım. Transparency mod diyor. Yani transparan modu şu şekilde. Üzerinde bulunan ekstra mikrofon sayesinde sizin söylediğiniz, hani kulaklığınız böyle kapanıyor ya, hani böyle işte duyamıyorsunuz dışarıya da söylediğiniz ses içinizden de geliyor, böyle bir acayip oluyorsunuz, konuşmak istemiyorsunuz, rahatsız ediyor ya siz, o ses, kendi sesiniz sizi. Olaya bak. Bu mikrofon sizin sesinizi alıp tekrardan sizin kulağınıza vererek aslında böyle bir normal konuşuyormuş hissiyatı, yani transparan modu bu anlama geliyor. Tabii ne kadar bunu yapıyor tartışılır ama kesinlikle bir farkı var. Geleceğim oraya. Signal Boost anten dediği de iki kulaklık arasındaki eşleme olayı gayet hızlı. Ondan bahsediyorum. Yani bu teknoloji o yani. Ve 4 tane mikrofondan dolayı çok temiz bir konuşma sesi geçiyor diyor karşıya. 8 saat pil ömrü var. 24 saatte kutu. Yani ben şarj ettim. 10 günden beri işte sadece PUBG oynarken kullanıyorum. Şu an hala %100'de ve ne zaman şarj edeceğimi bilmiyorum yani. Bence bir iki hafta daha sürer. Belki de daha fazla. Çok kullanmıyorum açıkçası ama Ve şu önemli, Qualcomm aptX, bu Qualcomm'un böyle high-end seslerde kullandığı teknolojinin ismi. Benim bildiğim. Yanlışsam düzeltin. Kutu bu. Evet, şu anda bunu açarken şöyle bir de şeyi vardı. Ben bunu bozdum. Bin defa açacağım, kapatacağım falan derken. Şöyle bir amblem var. Çok hoş. Şu şekilde duruyordu şu. Mühürlü bir şekilde. Arkadaş çok kral. Yani hoş bir görüntüydü. Böyle bir para gibi duruyor yani. İsterseniz saklayın. Ama abartmayın yani, o kadar da gerek yok. <laughs> Neyse, bunu şu şekilde açıyorsun. Çok fazla zorlanmadım. Takla attırmadım. Böyle sallama falan yok. Yine aynı şekilde o amblem var. Bunu da açtığımızda şurada Klipsch'in hikayesi yazıyor. Buna da çok zorlanmayacağım şimdi çevirmeye falan. Bu kitapçık asla okumayacağım diye bir şey yok. Okuyacağım tabii ki de. Size de birazcık buna geleceğim şimdi, nasıl yapacağız, ne yapacağız diye. Yani içinden birkaç basit özelliklerini orada anlatacağım. Evet. Olay bu. Alet bu abi. Alet bu. Bakın şuna, yani bir Zippo gibi düşünün. Evet, eleştireceğim tabii. Eleştirilerim de var aynı şekilde. Yalnız bu arada hala izliyorsanız 5 dakika olmuş. Abone olmanızı istiyorum artık, anladım mı? Yani bu iş başka türlü olmuyor. Abone olun ki daha güzel şeyler görün benden. Şu anda benim performansımın %30'unu görüyorsunuz ve izliyorsunuz. Daha fazlası gelecek tabii ama gaza gelmem lazım. Rahat olmam lazım. Anladın mı? İlk videom, inceleme videoma bakıyorum. 7000 kişi falan izlemiş. Sağ olun. Ama çok şeydi. Samimiydi ama burada birazcık daha kasıyorum, anlamışsınızdır. Neyse. Konuya gelelim. İki tane küçük kulaklık. Şöyle. Ağır mağır değil. Şöyle basma efekti var. O da öyle hantal bir basma değil. Işıklar yandı şimdi, onları size açıklayacağım. Sağ ve solların farklı renkte şeyleri var. Sağ kırmızı, sol left right farklı gri renkte yapılmış. Kutusu da bu şekilde. Şöyle açayım. Şurası böyle silikonumsu bir yapı. Burası bildiğiniz plastik. İtin içine zünk diye geçiyor. Bak zünk. Bak. Evet. Kutumuz bu. Şurada bir aydınlanma gördünüz. Bunu böyle hata falan sanmayın. Dışarıdan bakınca da kutunun ne kadar kaldığını, enerjisinin ne kadar kaldığını görmeniz için dışarıdan bunu göstermişler. Bu 3 tanesi %100'ü gösteriyor. 3 tane yandığı zaman %99 100. İşte bunu 3'e böldüğün zaman 66 33 diye şey yapıyor. Onlar artık yaparsınız. Şu şekilde kulaklık silikonların olduğu bir şey. Ne diyor tabi burada? Kulaklığı al diyor, kutunun içine koy diyor. Çıkar diyor ve eşlemeye başla diyor. Bunu eşlemesi hakikaten çok kısa sürdü. Kulaklığın içinde gelen şeyi söyleyeyim ben size. Bu beyaz şu anda. İçindeki beyaz Large Plus. Ben Large Plus kullanıyorum. Large Plus'taki şu sarı, bu large aslında. Bu mavi olan Medium Plus. Siyah olan da içinden çıkan aslındaki medium. Normaldeki medium. Small Plus ve Small olarak 6 çeşit silikonu var. Bu da çok şey olmuş ama bu kadar küçük kulağa sahip olan kim var aranızda? Ya bunu bir kim bu kim abi? Bunu bana bir söyleyin ya. Neyse. Efendim çok uzattım tabii birazcık ama yapacak bir şey yok. Başka ne var? Bu kabloyu da ilk defa açacağım, ben kullanmadım çünkü. Şarjı başka kablo. Kendi orijinal kablosu. Evet. Şöyle çift tarafı Type-C. Bu da USB adaptörü. Gördüğünüz üzere şu şekilde bir alet. Bence iyi, kaliteli, güzel. Şurada garanti cartçurt falan filandı. Başka da bir şey yok. Evet. Şimdi canlar, merak ettiğiniz şeylere gelirsek bunu da kapatalım. Şu şekilde kitapçığını da açtığımız zaman normal şey kutunun dışında zaten tutmazsınız ama eğer tutarsanız bir saniye bası tuttuğunuz zaman iki kulaklıktan biri açılıyor. 4 saniye kapalı bası tutarsınız, kapanıyor. Ama içine koyduğunuz zaman kapanıyor, çıkardığınız zaman açılıyor zaten. Sadece bir kere telefonla eşledikten sonra Bluetooth açık olduğu sürece kulaklıktan, yani kaptan çıktığı anda eşleniyor. Hiç bir sıkıntısı yok bu konuda. Şarj, şurada bir şarj deliği var. Burada bir kapak olmayışı benim ilk eksi noktam. Yani neden? Buraya toz girmiyor mu bu? Yani nasıl içsin sen? Toz almıyor mu bu? Çok saçma olmuş ya. Ben oraya sonra efendim işte kürdanla, kolonyayla mı uğraşacağım ya da üflemek zorunda mıyım yani? Bu yakışmamış, olmamış. Factory reset var. Fabrika ayarlarını dönmek istiyorsan 8 saniye basılı tutuyorsun.
Eğer durmaksızın kırmızı yanıyorsa şarj ediyordur. Yanıp yanıp sönüyorsa düşük pil. Mavi ışık eğer yanıp yanıp sönüyorsa yavaş bir şekilde şeye hazır, eşlemeye hazır. Hızlı bir şekilde yanıp yanıp sönüyorsa eşledi ama hiç bunlara bakmıyorsunuz bile. Şuradaki ledler de dediğim gibi, gösterdiğim gibi şuradaki gördüğünüz ledler de ana kutunun şeyini gösteriyor. Kalan pilini gösteriyor. Sol kulaklığa bir defa basıp şu tuşa bir defa bastığınız zaman transparan modunu açma kapama dediğim mod, baştaki mod. Sağdakine bastığınız zaman voice assistance, bunu zaten kullanmıyorsun. Ha, aç, pardon, bir defa basarsan müziği durdurup kapatıyor. İki defa basarsan ses asistanı, ben hiç hayatımda kullanmadığım bir şey. Müzik çalarken sol kulakta uzun basarsanız sesi azaltıyorsunuz. Sağ kulakta uzun basarsanız ses artıyor. Sol kulakta iki defa basarsanız bir önceki şarkı, sağ kulakta iki defa basarsanız bir sonraki şarkı. İşte konuşmada da bir defa basarsan sağ kulakla kapat, açıyor telefonu, alo diyorsun. İki defa basarsan kapatıyor. Diğerleri de şey konusu, konuşma sırasında bir defa basarsan açıyor kapatıyor mu anlamadım, burasını anlamadım. Zaten bir açıyorsun bir kapatıyorsun, yani başka bir şeye ihtiyacın yok. Tekli de kullanabilirsin. Tekli kullanmak da zor değil. Tekini alıyorsun, koyuyorsun kulağına, aynı şey geçerli. Yine açma kapama. Tekli bir şekilde bir müzik dinler misiniz bilmiyorum. Kısa basarsan, ha pardon, bu şeyleri gösteriyor, bu legend'lar. Bu ne anlama geliyor falan filan tarzında. Bu renklerini göstermiş, ne anlama geliyor diye. True Wireless Reset. Evet. Bu da doğru kulağınıza koyma şekli. Yani yan bir şekilde Klipsch yazacak şekilde koyuyorsunuz. Bu şekilde aşağı yukarı şeklinde değil. Kulağımı acıttı mı? Hayır. Evet, daha fazla bir şey yok. Şimdi deneyimlere gelirsek, bu arkadaşın deneyimlerine 12 dakika olmuş. Beni hala izlediğini düşünmüyorum ama izleyenlere teşekkür ediyorum. Bu kulaklık ses kalitesi olarak Apple iPhone Pro ile kıyas ettim ve ses kalitesi olarak Pro'ya bas konusunda basar, netlik tiz konusunda da bir sıkıntısı yok açıkçası. Onun dışında Ses kalitesi konusunda bu ürünü aldığınız zaman hiçbir şekilde, yani şunun güzelliğine bir bak ya. Hiçbir şekilde ağlamazsınız, küfür etmezsiniz, iyi ki almışım dersiniz. Onun dışında kulaklığı kapatıyor mu? Kulağınızı kapatıyor mu? Kapatıyor. Aktif gürültü önlemecisi yok. Gerek var mı? Bence değil. Yani bence yok. Hani müzik yeterli kadar zaten bunu engelliyor. Ama aynı zamanda bu kulaklığın aktif gürültü önleyicilisini çıkarmışlar. Onu da gerçekten talep oldu herhalde ondan dolayı ama yani bu kulaklık sağlam, uzun ömürlü, pil ömrü, güzel ses kalitesiyle öne çıkan bir kulaklık. Daha başka böyle abuk subuk sorular varsa sorun, cevapları, sıkıntı yok. Kutu da sağlam, yani Zippo kutusuna benzetiyorlar. Sadece eğer şu kapak böyle tık diye kapanmamış olsaydı oraya da böyle bir mekanizma eğer yapılmış olsaydı ultrasonik bir şey olurdu ama beklemiyorum tabi. Ama belki ileride yaparlar, düşünürler. Bir de bunun bir kapalı bir rengi var, bir de siyah bir rengi var. Bunun bir koyu tonu daha kral ama bu da çok tipsiz bir model değil. Bu indirimde olduğu için ben bunu almıştım. 1850 TL fiyatı idi. Piyasadaki en ucuz Klipsch. Yani. Evet, benden bu kadar. Umarım faydalı olmuştur, beğenmişsinizdir. 15 dakika boyunca bunu izleyecek bir adam tanımıyorum. Ama herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda umarım görüşürüz.